Ama evin bir fotoğraflarını görsen o kadar güzel ki.
Ay güzeldir, güzeldir. Kız şunları hemen toplayalım da bak emlakçıyla buluşmaya geç kalmayalım ha.
Yakın zaten ya. Bir üç sokak mı ne hemen yukarıda.
Ha. Gülüm. Seni bu Gülizar'la babanın olaylarından darladılar da ondan mı gidiyorsunuz siz böyle apar topar?
Yok, hatta hiçbir şey söylemediler.
Garipmiş.
Bence bu işin olacağına inanmıyorlar. Yani bir yerde durdurabileceklerini düşünüyorlar.
Vallahi babanlar nikah tarihi almaya gittiler bile.
Ne?
Vallahi babam bayağı aşık. Ya böyle bir Leyla, bir tuhaf.
Ay inanamıyorum ya. Gerçekten benim bir an önce bu evden kaçmam lazım. Gülizar'la babam evlenirse Afet Hanım'la dede beni bayağı darlar. Ya yok ya, ben gerçekten babamın benim başıma açtığı sorunlardan çok bıktım. Sürekli böyle kafam eğik Mahir'e karşı. Bazen düşünüyorum ben Mahir olsam dayanabilir miydim diye yani.
Dayanırdın, dayanırdın. Sen de çok seviyorsun onu. Aman zaten gidin şu konaktan artık. Gidin kendi aşkınızı, kendi hayatınızı yaşayın ya.
Ben zaten aslında o kadar çok ayrı eve çıkmak istiyordum ki. Nihayet kendi hayatımızı kurabileceğiz.
Gülüm, çok da kendi hayatınızı kurabilecek gibi değilsiniz sanki ha? Yani sonuçta Süreyya teyze de var değil mi?
Yani ne diyeyim Sare? Kadına gelme mi diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Yok canım denmez ya, ayıp olur da. Üç kişi hatta Suzan da var, dört kişi yaşayacağınız evde. Ay siz de evlendiniz evlendiğinizi anlamadınız vallahi.
Vallahi yapabileceğimiz bir şey yok. Ben Süreyya anneyi Mahir'den ayrı düşünemiyorum.
Ah, kızlar, siz hala eşya mı topluyorsunuz? Aa, e yani emlakçıyla görüşecektiniz ya.
Ee, daha zamanımız var Süreyya anneciğim ya. İstersen sen bir kahve falan iç hatta.
İçerim içerim. Oo, benim daha <laughs> dünya kadar vaktim var, kahve içerim.
Nasıl çok vaktim var? Gelmeyecek misiniz bizimle eve bakmaya?
Ay boncuk kız. Ben gelmesem olur mu? Çünkü hayır. Neden? Şimdi bak biz Mehmet'in o görevi nedeniyle o kadar çok taşındık ki. Ay oradan oraya, oradan oraya, bu taşına taşına. Bana bu bende artık fobi gibi bir şey oldu yani. Ben gelmesem siz gitseniz olmaz mı?
Ama evi görmeyecek misin yani?
Görürüm bir tane, görürüm. Kaçmıyor ya ev. Gelirim görürüm. Şimdi ben, ha niye geldim ben? Bir hazırlığa yardım edeyim mi diye geldim.
Yok, teşekkür ederiz. Bize hallettik hepsini. Sağ ol Süreyya anneciğim.
Tamam. O zaman ben gideyim. Suzan bana bir kahve yapsın şöyle bir güzel. Köpüklü bir kahvemi içeyim, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bir şey lazım olursa haber edin.
Tamam.
Tamam.
Ya o kadar zararsız, o kadar saf ki böyle melek gibi bir şey ya. Ya Mahir bıraksa ben bırakmam gerçekten onu. Çocuk gibi.
Çok tatlı kadın ya. Ben zaten kaynanalık yapar diye demedim gülüm. Siz yalnız kalamıyorsunuz ya. Ondan dedim.
Ya biz yalnız kalacak zaman buluruz Sare ya.
Tabii canım, en kötü daha kaçarsınız. <laughs> Hadi gel şunları kapatalım.
Mahir ne yapıyor acaba? Aa, Mahir arıyor.
Aa bak kalp kalbe karşı işte.
Mahir, iyi misin aşkım?
Sonunda bitti. Bir devir kapandı.
Yakaladınız mı Selim'i?
Yakalayamadık. Yakalanacağını anlayınca uçurumdan atladı.
Öldüm yani.
Yani işte balık adamlar bu sahil güvenlik falan kontrol ediyor ama oradan sağ çıkması mucize olur tabii. Canfeza, orada mısın?
Buradayım, buradayım. Ben sadece birinin ölümüne sevineceğimi hiç düşünmemiştim.
Selim yok artık. Tamam mı? Rahat olabilirsin, korkma.
Çok şükür.
Sonunda kendimiz olabileceğiz. Ayağımıza takılan bütün taşları temizleyeceğim, sana söz veriyorum.
Ben inanamıyorum hala ya buna.
Sen ne yaptın? Aradım emlakçı.
Evet konuştuk, gideceğiz birazdan ama... Keşke sen de olsaydın Mahir ya. Sensiz ev gezmek hiç içime sinmiyor.
Söyledim ama gelirdim. Bir emniyete gitmem gerekiyor, imzalamam gereken belgeler var. Göreve başladığıma dair.
Tamam o zaman evi gezerken görüntülü arayayım mı seni?
Tamam, tamam ara. Ben şimdi kapatayım, Salih geliyor, tamam.
Tamam öpüyorum seni.
Bay bay. Ne oldu? Bir şey çıktı mı?
Akıntı burada çok güçlüymüş. Yani Selim'in helvasını kavurabiliriz.
Yani inşallah bence yaşıyordur. Gerçekten çok ciddiyim.
Ya bırak gebersin gitsin şerefsiz.
Hayır. Ölüm onun için kurtuluş. Tamam. Hayalim de benim onu ensesinden tutup böyle hapse atacaktım. İşlediği bütün günahları böyle gece gece aklına gelecekti her gece.
Adrese teslim diyorsun ha?
Ama yine de hayallerimiz biraz suya düşmüş gibi görünüyor.
Tövbe tövbe. İyiydi ama.
Ha.
Neyse. Hadi emniyete gidelim.
Sen topla ekibi git. Ben başka bir işim var, onu halledeceğim.
Tamam.
Tamam. Kolay gelsin. Hadi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.